Hak dostum hak. Hakkın sözüyle başlayalım sözümüze. Bu kıssadan hisse gelsin herkese. Efendim, gönül kimi severse güzel olur diye bir laf vardır. Çokça kullanılır değil mi bu laf? Peki bu lafın manası aslında nedir? Sadece bizim sevdiğimiz, bizim gözümüze gözüken midir? Yoksa herkesin gözüne güzel gözüken midir? İşte bu biraz değişkenlik gösterir. Mesela bir evladımız vardır. Evladımıza bakarız, dünyanın en güzel çocuğudur. Hatta bu konuyla alakalı esprili bir deyiş de vardır. Hani karga yavrusunu şahinim diye severmiş diye. Mesela bir bakarsınız bahçenize, ya ne güzel çiçeklerim var, benim bahçem dünyanın en güzel bahçesi diye sevinirsiniz. Bir ekin yetiştirirsiniz, bir anda satmak istersiniz, bağırırsınız. Burada karpuz yok, karpuz kan diye. Böyle salatalık yok, kütür kütür diye bağırıverirsiniz. Çünkü size güzel gelmiştir o. Efendim, gönül gözüyle bakmaktır işin sırrı aslında. Mecnun'un Leyla'sına baktığı gibi. Leyla ile Mecnun hikayesi hem hazindir hem de ibret vericidir. Leyla ile Mecnun'u bir araya getirmek tabii ki zordur. Aileler de birbirine düşman olmuştur. Dönemin hükümdarı bu konuya el atmak ister ve Mecnun'un tarafını ve Leyla'nın tarafını çağırır ve onlara nasihat verir. Ya bu gençler birbirini sevmiş. Niye mesut olmasını istemezsiniz? Efendim durum böyleyken böyleyken diye anlatmaya başlarlar. Derhal Mecnun'u getirin, Mecnun'a soracağım der. Mecnun gelir, der ki, anlat bakalım Leyla'yı nasıl seversin? Efendim, ben Leyla'yı pejmurde olacak gibi ve aynı zamanda çok mesut olacakmış gibi severim. Ben onu her şekil severim, her türlü severim. Onun için aklımı yitiririm, canımı yitiririm der. Allah Allah ya. <laughs> Böyle sevdalanan kız olsa olsa dünya güzel olur değil mi? Çağırın bir Leyla gelsin bakalım, Leyla'ya da soralım. Efendim, Leyla ise zannettiğimiz gibi dünyalar güzeli bir kadın değildir aslında. Kara, kuru, zayıf bir çöl kızıdır. Hünkâr onu görünce bir şaşırır. <laughs> Leyla bu mu ya? <laughs> Ya ya kusura bakma. <laughs> Ya demeden de demeyeceğim evladım, sen böyle bir kıza mı aşık oldun ya? <laughs> Diye üstten bakar. Leyla o ara sözü alır. Hünkârım, siz beni onun gördüğü gözle göremezsiniz. O beni gönül gözünden görür. Gönül gözüyle sever. Ben onun için dünya güzeliyim.
O benim için dünyanın en iyi insanı der. Padişah yine şaşırır. Ya <laughs> nasıl olur o ya? <laughs> Der. Evladınız var mı padişahım? Var tabii canım, var var. <laughs> Baba yiğit bir oğlum var. Benim tahtım benden sonra ona kalacak. Maşallah, maşallah, maşallah der. Siz evladınızı dünyanın en güzel evladı olarak görürsünüz değil mi? Ama biz göremeyebiliriz. Siz onun eksikliklerini göremezsiniz. Ama biz görürüz. Aynen sizin Leyla'yı gördüğünüz gibi. Ben Leyla'yı gönül gözümle görürüm. Gönül gözümle severim. Siz ona benim baktığım gibi bakamazsınız der. Padişah yine durur, düşünür. Allah Allah ya, <laughs> ya aslında doğru diyorsun da kem dedi, küm dedi, hık mık demeye kalmadan Mecnun yine lafa girer. Peki gözünüzde cennet nasıl tasvif olunur? Efendim işte bahçeler, şeyler bilmem ne, öyle yiyecekler, içecekler falan filan herhalde değil mi? <laughs> Benim gözümde sadece hak gözükür. Hak ve Leyla gözükür. İşte benim cennetim odur. Efendim gerçekten de öyle değil midir? Mesela bir evladımız vardır, evladımıza bakar. Ya maşallah maşallah dünyanın en tatlı bebeği diye yanaklarını sıkıveririz. Başka bebeklere bakarız. Ya benim bebeğim kadar güzel değil sanki ya <laughs> diye içten içe de hasetleniriz. Ya da mesela bir araba alırız efendime söyleyeyim. Ee, benim arabam <laughs> maşallah canavar gibi vın diye gidiyor, vın diye gidiyor der. İki gün sonra pıt diye arabası bozuluverir. Efendim Allah herkese gönül gözüyle bakmayı nasip eylesin. Tekrardan görüşeceğiz. O vakte kadar sağlıcakla kalınız.